Vallahi çok güzel geçiyor. Antalya Festivali'ne bayılıyoruz yani gastronomi festivaline. Sayın Başkanımızın da katkılarıyla çok güzel etkinlikler oluyor. Antalya zaten turizmde Türkiye'nin en büyük yükünü çeken e, ilimiz. Ama gastronomiyle de öne çıkması bence çok önemli. E, sadece otel ve konaklamayla değil. O yüzden e, şey bu tarz festivalleri ben çok ciddiye alıyorum ve destekliyorum. Antalya'nın en önemli özelliği çok iyi ürünler var. O ürünleri alıp sadece bizim mutfağımızda kullanımını değil, diğer yabancı şeflerin de o ürünlerle kendi yemeklerini yapmasına destek olmak da çok önemli. Ee, yavaş yavaş göstereceğiz işte. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Global bir problem bu. Sadece Türkiye değil ama Türkiye bence artık anlaması gereken ki bazı veriler yavaş yavaş e, bu hatadan döndüğümüzü gösteriyor. Yani bir sanayi ülkesi olduğu kadar tabii ki sanayimiz olsun ama tarım ülkesi olmayı asla bırakmamamız lazım. Türkiye gibi bir ülkenin dünyada en gerekli olan şeyin tarım olduğunu düşünürsek şu anda e, çok daha fazla çok ciddi bir avantajı var. Çünkü burada yetişmeyen hiçbir şey yok. İşte yani Alanya'ya geliyoruz. Tropikal benim yaşadığım ülkelerdeki e, ürünlerin neredeyse hepsi Alanya'da yetişiyor. Yukarıya çıkıyorsun, çay da çıkıyor, e, üzüm de çıkıyor, zeytin de çıkıyor. E, Akdeniz e, kültürünün bütün lezzetleri birden çıkıyor. Çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz. Tarımın toparlanması ve ciddi planlarla toparlanması, liyakat sahibi insanların tarım politikalarının başına gelmesi bence Türkiye'nin hem kalkınmasında hem de refahında çok önemli rol oynayacaktır. Antalya'dayız. Antalya'dan konuşalım. Ee, buradan buranın şiş kebabının da çok aynı kebaplar kadar şiş köftesinin de öne çıkması, özellikle tahinli piyazın çok özel bir yemek olduğunu, yani humusun bu kadar global e, çapta etkinlik kazandığı bir yerde bizim tahinli piyazımızın da mesela bütün dünyada bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Antalya'nın susamının ve dolayısıyla tahininin çok özel bir tahin olduğunu bütün dünya biliyor zaten. Ee, çok daha yemeğe yönelik bir tahin, e, karıştırmaya yönelik bir tahin. E, onu da değerlendirebileceğimizi düşünüyorum.
Ya aslında şu, yani e, tabii ki Akdeniz bölgesi bu işte favori ama ben mesela Denizden kitabını falan Cunda'da yazdım. Cunda Adası'nda yazdım. Mesela aslında Boğaz'dan gelen balıkların e, e, bir göç yolu aslında orası. Orada daha iyi lezzetli oluyorlar. Ama tabii her bölgenin, e, ülkemizdeki her bölgedeki denizlerden kendine e, şahsına münhasır balıklar çıkıyor. E, mesela her zaman söyleriz işte Boğaz'ın liferi deriz. Yani Boğaz'dan lifer, Sinop kalkanı. E, Akdeniz'e gelince buralarda işte akyalar, e, özel e, işte Ege'de deniz levreği. Yani bizim her bölgede e, çıkan balıklarımız Çok lezzetlidir. Ama tabii Akdeniz bölgesi gerek deniz mahsulü anlamında gerek gıda anlamında çok özel bir bölge. Dünyada yenilebilir gıdaların yüzde yetmiş beşi Akdeniz bölgesinde. Mesela bu çok değerli bir şey. Dolayısıyla yüzde yetmiş beşi yenilebilir gıdaların yüzde yetmiş beşinin Akdeniz bölgesinde olma-, olması aslında Akdeniz bölgesinde şeflik yapmanın ne kadar özel, e, ne kadar güzel, e, ne kadar şanslı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla biz bu anlamda, e, hem deniz mahsulleri bazında, işte karidesler, midyeler, Akdeniz bölgesini biliyorsunuz yani bul-, bulunmayan balık yok. Şu balık özel diyemeyiz. Ama, e, bildiğim bir şey var ki özellikle şu an bulunduğumuz Antalya her şeyin bulunduğu bir yer. Yani Yörük mutfağı var, narenciye var, e, Türkiye'nin ambar deposu, şey, e, Türkiye'nin ambarı, e, bir tür sebze. Çok, yani bugün aklıma geldi bir söz söyledim. Şu Antalya'da eğer, e, seranın brandası yırtılırsa bütün bölgeler sıkıntıya düşer. E, büyük fırtınalarda dikkat ederseniz Antalya'daki seralarda hasar oluştuğu zaman her şeye zam geliyor ve ürün sıkıntısı yaşanıyor. Dolayısıyla bizim için bu bölge gerçekten çok değerli. Toroslardaki keçi sütü bulabilirken, denizde balık bulabilirken, tarlalarında gıda bulabilirken hemen narenciye bulabiliyorsun. Şimdi eskiden sosyal medya yoktu. İnsanlar, e, dünyanın farklı yerlerine gitmekte zorlanıyorlardı. Özellikle gastronomi sektörü için söyleyeyim. Baktılar ki ya bizim bölgemizdeki ürünler daha güzel. Biz daha lezzetli, taze ve anında ürünlere ulaşabiliyoruz. E, şu anda dikkat çekti ama bizim, ben her zaman söylüyorum, bizim şu andaki en büyük sorunumuz tarım. En büyük sorunumuz tarım ve acilen el atmamız gereken şey yine tarım. Ben söylüyorum, Türkiye'de üç tane tarım yazarı var ya. Düşünebiliyor musun? Ya sen de gazetecisin. Bir ülke düşün. Hani vardır muvaffak çok ama hani ele alınacak. Türkiye'deki her şeyi anında takip edebilen üç, üç buçuk tarım yazarı var. Bizim şu anda her bölgeyi yazan ayrı tarım yazarımız olması lazım. Bizim tarım ülkesi, e, evet ihraç ettiğimiz domatesler, narenciyeler, rekor kırdığımız bir şey var. Malzemeler var. Ben tarım ülkesiyiz demiyorum ama yetecek mi? Yetiyor mu? Şu anda e, dünyadaki su savaşları başladı. Hindistan'la Pakistan arasında. Yarın bir gün gıda savaşları başlayacak. Mesela bizim acilen acilen sit alanı gibi tarım alanları ilan, ilan etmemiz gerekiyor. Şimdi hep sit alanı ilan ediyoruz. Kesinlikle yüzde yüz doğru. Ama yetmiş beş milyon insan neyle doğru doyuracaksınız? Mesela deniyor ki işte çiftlik balığı çıkmasın. Ben size önemli bir bilgi vereyim. Şu anda çiftlik balığı olma-, olmasın. Türkiye'de çoğu insan balık yiyemez. Denizlerde balık kalmadığı için tabii ki yani, e, şey bozuldu, doku bozuldu. E, küresel ısınmadan dolayı sürekli balıklar yer değiştiriyor. Mesela bir de şu var, yani bizim av yasağımız var. Bu av yasağı kesinlikle uygulanıyor.
Ee, ve bu tarihler içerisinde biz e, balığı elde ediyoruz ama çeşit, çeşitlilik düşüyor. Bakın ben mesela Denizden kitabını yazdığım zaman çoğu balığa ulaşamadım. Yaptığım araştırmalar sonucunda kitaba koyacağım balıkların çoğuna ulaşamadım. Gerek mevsimsel, gerek değil. Ama burada gerçekten bir politikaya ihtiyacı var. Yani sadece ve sadece e, şey yetmiyor. E, av yasağı yetmiyor. Ya şöyle bir şey var. Bir kere bizim Türk yemeklerimizin dünyadaki çok ülkede yer almamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi şu. Bizim yemeklerimiz uzun zamanda pişiyor. Yani düşünün, evde yaptığımız yemekleri bile zamanları uzun. Adana kebaplar, tavalar, soteler, kavurmalar vesaireler, bunların daha popüler olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi, evet lezzetli ama yirmi yirmi beş dakika içerisinde masaya gelebiliyor. Ha diyeceksiniz ki esnaf lokantalarında bu yemekler hazırlanabiliyor, hazırlanabiliyor. Ama son dönemde artık ben de yeni bir restoran açıyorum Ankara'da, Çayyolu'nda, Alacaatlı'da. Mesela orada açık ateş ve göç yolunu izliyor. Türklerin göç yolundaki ürünleri kullanıyor. Şu demek, hani bizim kendi ülkemizdeki baharatları, şeyleri, göç yolundaki baharatları, etleri kullanarak da insanlara Türk mutfağını sevdirebilirsiniz. Tamam, orijinal yemeklerimiz dursun ama biz yine de e, kendimiz, kendi ürünlerimizde e, yemekler üretip e, Türk mutfağını daha yaygınlaştırabiliyoruz ki bu yavaş yavaş olmaya başladı. Velhasıl Türkiye'de aslında gastronomi artık hiçbir iş yapamayan adamlar yap. Bu işin artık eğitimi alınıyor. Daha bilinçli. Hepimiz gıda mühendisleriyle çalışıyoruz. Hepimiz e, yörelerden malzeme topluyoruz. Gastronomi bilinci yüksek. Umutluyuz. Ama özellikle tarımla ilgili acil. Yani şu anda yediğimiz malzemelerin bu kadar pahalı olmaması lazım.